Selamlar dostlarım. Path of Exile 2'nin yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerinizdedir. Bugün Act 1'i bitirmiş, Act 2'ye girmiştik biliyorsunuz. Bugün Act 2'deki ilk kısmından itibaren Ranger maceramıza kasmaya, kasılmaya devam edeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir U'ya basalım. Arkadaşlar öncelikle buradaki boss'u keseceğiz. Rathbreaker'ı kestikten sonra rahatla şey yapacağız. Devam edeceğiz. O yüzden Rathbreaker'ı aramamız gerekiyor. Şöyle yavaştan bir arayalım bakalım. Arkadaşlar görüşmeli nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? Keyifleriniz yerinizde mi? Şimdi arkadaşlar şöyle Rathbreaker için içeri doğru giriş yaptık. Şöyle yavaştan bir girişimizi tamamlayalım. Şöyle yavaş yavaş haritayı aça aça ilerleyeceğiz. Burada bir adet boss bulmamız gerekiyor. Kenarları açabilirsiniz. Kenarlardan ilerleyebilirsiniz. Bazen bossların yerleri tabii ki ezberimde değil. O yüzden yavaş yavaş araya araya bulmaya çalışacağım. Bir yandan da kesmeye çalışıyoruz. Evet, bir level aldık. Level'i hemen hızlıca şey yapalım. Şuna verelim. Ekstra %40'lık bir damage aldık. Devam edelim kasmaya. Hızlıca haritanın kenarlarını, sağlarını, sollarını açmaya çalışarak ilerliyoruz. Açarak ilerleyeceğim ama sıkıştık sanırım. Sıkışınca ne olacak? Tabii ki öleceğiz. Evet, şöyle yavaş yavaş bir kısmı açtık. Yanlış yere girmişiz. Birkaç tane mobu da şöyle kese kese ilerlemek istiyorum. Lakin gene mi aynı şeyi attık biz? Neyse, sorun değil. Arkadaşlar biraz yorgunum, kusura kalmayın o yüzden. Şöyle hızlıca kesmeye devam edeceğim. Yavaş yavaş. Hızlıca ama yavaş yavaş. Haritanın sağını solunu açsak yeterli olur. Zaten boss'u bulacağız bir şekilde. Fırfır kullandılar. Fırfır kullanmamaları gerekiyordu. Haritanın alt kısmını açtığıma göre üst kısmını da yavaştan açabilirim. Şurada hasarlı şeylere bir bakacağım. Gezmeden önce belki bir yerlerde bir şeyler vardır ekstra. Arkada bir şeyimiz var mı? Buy sell item var. 260, 430, şunu bir çekelim. Şununla şunu yer değiştirelim. Şunu satalım. Bir tane amunetimiz var. Amunet giyelim çünkü amunetim yok benim. Şunu alalım. Şunlardan birisi mutlaka işimize yarar. Hepsi 110'luk. Şunu attık. Şöyle giydik bunu da. Evet, şöyle can değerimizi de yükselttik. Tekrardan ilerleyeceğiz arkadaşlar. İyi bir Path of oyuncusu değilim. Onun farkındayım. O yüzden sizlerden özür diliyorum arkadaşlar. Daha iyi olabilirim ama çok çok kat ve kat daha iyi oyuncular olduğunu biliyorum burada. Ki onlarda saygım sonsuzdur. Tamam, her ne kadar kopya build'ler de olsa yine de bir şeyler yapılmaya çalışılıyor arkadaşlar. Yani bu arada kopya build'lere bu kadar takılmaya gerek yok. Yarın öbür gün biz de kopya build yapacağız. Siz de kopya build yapacaksınız arkadaşlar. Bu oyunun kuralı bu zaten. Copy paste yaparak daha fazlasını elde edebiliyorsunuz çünkü. Şöyle yavaş yavaş keserek ilerleyelim bakalım. Bunlarla hiç uğraşmayacağım. Bir kere zaten uğraştığımdan kaynaklı bir daha uğraşmama gerek yok. Ha, şey yapabilirim. Bir dakika. Chest'i açalım. Şey yapabilirim aslında. Uğraşmam gerek yok yani uğraşmaya. Bunları da takip etmeyeceğim bu arada. Bunları takip edince çünkü bir bok oldu, geliyor başımıza.
Evet, güzel. Hazine odasına geldik. Burada bir tane bir ceset, bir iki tane ceset var. Artı bir de chest var. Chest'ten bize bir şeyler gelecek. Belt geldi bak, görüyor musun? O belt'i kullanabilir miyim? Kullanırım. Neden kullanmayayım? Ekstra charm slot'u var. 2 level, 12 level. Increase charge flex. Stun Torch Liberty. Bunda da aynı şeyler geçerli. Şöyle bakalım. Şimdi Lightning Bolt. Bu Bolt'ta neyimiz var? Bolt almıştı zaten. Electric cannot be influenced shock. Lightning damage and process electric build. Geç. Multi shot. Geç. Neyse, kalsın elimizde. Sonrasında değerlendirmeye çalışırız onları da. Ben sürekli şey kastımdan dolayı, light kastımdan dolayı çok yadırgıyorum yani potion alınca bu sefer. Bunun illaki bir şeyi vardır. Neyse arkadaşlar, çok bu arada ciddi anlamda çok kötü konuşuyorum ya, onu fark ettim. Kusura kalmayın. Neyse, hızlıca gitmemiz gerekiyor. Şuradan kenardan çil çil ilerleyelim. Eğer ki boss'u bulursak hiçbir sıkıntımız olmaz ama boss'u bulamazsak o zaman bir sıkıntımız olabilir. Sanki boss yoluna doğru girdik gibime geliyor. Evet, geldik, tamam, güzel. Arkadaşlar burada bir adet boss'umuz var ve bu bayağı bir sıkıntılı bir boss. Çünkü uğraştırıyor kerata. Bakalım kaç denemede keseceğiz. Şimdi arkadaşlar buradaki boss'ları daha doğrusu kesmemiz gerekiyor. Biraz zehir atalım. Dodge'lamayı kullanmamız gerekiyor. Dodge'layacağız arkadaşlar. Elimizden gelenin en iyisini yaparak kesmeye, kasmaya çalışacağız. Kenarlardan uzak durun. Olabildiğince buralarda kalın. Evet, burada patladık. Böyle deniyoruz şansımızı. Bir kere daha birkaç tane mob. Evet, ilk denememizde başarısız olduk. Normal bir sonuç. Peki şöyle bir şey yapsa. Armor Breaker. Kalsın bakalım kenarda. Tekrar deneyelim şansımızı. Evet, tekrar kesmeye çalışıyorum arkadaşlar şu an. Arkadaşlar bugün öleceğiz mi? Polis mi çağırayım? Az kaldı, kesiyoruz gibime geliyor. Öldürdük. Vallahi öldürdük, billahi öldürdük. İkinci denememizde başarılıyız arkadaşlar. Evet, bunları da kestikten sonra tohum atacağım. Şöyle tohumumuzu atalım. Zarka ile konuşmaya gidiyoruz arkadaşlar. Şundan canlarımızı yenelim ve Zarka ile konuşuyoruz. Şimdi 5. seviye skillimiz açıldı ve karavanımız açıldı. Karnavala giriyoruz. Karnavala neden giriyoruz arkadaşlar? Act 2 tamamıyla karnaval üzerinden gerçekleşen bir hikaye serüveni. Evet, Speak to Hood diyor. Burada Hood'la konuşalım. Bir kere daha konuşalım. Tamam, bu kadar. Arkadaşlar burayı bir kere keşfedin. Ondan sonra Seekem'le konuşacaksın. Seekem nerede? Şuradan ilerliyorsun. Seekem burası. Ya da diğer adıyla Asala. Asala ile buradaki şeyde, Kırmızı Vadi'de nerelere gideceğimizi tartışacağız. Ne diyor? Arduna Caravan Arrest Corbett Coupon. Buraya tıkla diyor. Evet, şimdi burası ve burası iki seçeneğimiz var. İkisinden birine gitmemiz gerekiyor. Pekala. Öncelikle benim daha doğru şeyleri yapmam lazım. Silahlarımı güçlendirmem lazım. Tabii güçlendirebilirsek. Şunu bir açalım. Şunu güçlendirelim. Evet, galiba Potion'a odaklanacağız sürekli olarak. Bununla bunu yer değiştirirsek bu şekilde olacak. Tamam, güzel. 128 mi oldu? Tamam, o zaman şunu şöyle düzenleyelim. Arkadaşlar Light'tan Potion'a geçiş yapıyoruz. Şöyle Q, W ve E. Buraya da R ve şey koyduk. Tamamdır.
Arkadaşlar buradaki karnavaldaki arkadaşlarımızla da şey yapmamız gerekiyor. Peki neden? Konuşmamız gerekiyor. Hem burada görevler veriliyor. Hem hikaye anlatışı falan filan işte. Şöyle hızlıca asalım falan filan dedi. Şimdi burada bir buy or sell var. Burada bir buy or sell var. Gene tıklayamamaya başladım ben. Heh, tamamdır. Burada bow bulabilirsek elimize güzel bir tane. Onu seçmeyi düşünüyorum ama galiba yok. Physical damage var. 24, 46. Şunu bir alalım. Şurada bir şey var mı? Yok yok. Bunları bir açalım şimdi elimizdeyken. Şunu geç, şunu geç. 25 int istiyor. Energy shield, increasing energy shield, mana falan filan geç. Buna da geç. Hafiften bir lag var sanki. Öyle seziyorum. Ya da bana öyle geliyor. 6-8 bunu bir alalım. Tamam mı? Şunu şuraya bir koyalım. Ne lazımsa basmaya çalışalım. Bu kadar. Başka yok. Ama 41-78 olması hoşuma gitti açıkçası. Evet, hasar bir anda iki katına çıktı arkadaşlar. 128'den 256'ya çıktı hasar. Tek bir silah değiştirmeyle sadece bunları satacağız. Bir de bir şeye bakacağım. Bir dakika, yanlış yere şey yaptık. Şu an şey var gözüküyor. Yani normal sıkıntı yok gibi gözüküyor ama bir anda yükseliyor. Bak görüyor musun? Onunla ilgili bir şeye bakmam gerekiyor. Oyunlarda belki bir update vardır. Ondan dolayı bir check etmem gerekiyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Neyse. Evet, buradan Dasher'a tıklayacağız ve burada iki tane seçeneğimiz var. Ya buraya Corporation'a gideceğiz ya da buraya gideceğiz. Biz öncelikle şu yukarıdan bir başlayalım. Buraya tıkladınız. İki seçenek var. Büyük ihtimalle buradan Marduna'dan çıkalım. Mudway Quarry. Evet arkadaşlar, burada madenlerin girişini bulmak üzere aşağı ineceğiz. Buradan yardıralım. Evet, bir tur daha level aldık. Şimdi buraya mı gitsem acaba? Charm Effect Duration veriyor. Burasını veriyor. Attack damage, attack damage, attack damage olabilir. Aslında bunu da alabilirim de 125 ekstra ya da buraya da gidebilirim. Attack speed var burada. Şuraya bir de XLT ile devam edelim bakalım. Arkadaşlar yukarı doğru ilerleyeceğim burada bu sefer. Potion okun bir tık şeyi, atak hızı biraz daha yavaş ama ya da bana öyle geliyor, bilemiyorum. Şuradan bir yardıralım yukarı doğru. Bir tane scarf çıktı, onu alacağım. Bu arada şaka maka güzel item atıyor ha. Yani beklediğimden daha iyi item atıyor. Talismanmış bu. Evet, şuradan yardırıyorum. Madenin girişini bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Amacımız bu. Bu kısımda. Evet, ilk köprüyü bulduk. Köprüden geçelim bakalım. Rare item verdi. Bir dakika, şu değil. Bunu açamıyoruz değil mi? Bunu aslında biraz daha bunun için de kullanabilirim ya. Nerede lan o? Zaten bunda ekstra %41'e geç. Buna multi shot koysak nasıl olur acaba? Hasarın 125'i kırılır ama çift atak, çift ok atar. Yani bu da her ikisi de şey anlamına gelir. İki tane ok atar. İki atak da aynı şey gelir. Evet. Oo, safir ring düştü. Enteresan. Bu chestlerden böyle şeyler gelir miydi ya? Açamıyoruz değil mi bunu? Neyse, kalsın şu kenarda.
Şuradaki köprüden de bir geçelim. Geçemeden geri gidelim. Abi çok dehşet şeyler atıyorsun sen. Bu kadar drop gelmez normalde buralarda ya. Cidden şaşırtıyorsun beni bak şu an. Abi bak. Bu gelmez kolay kolay. Bu hiç gelmez. %30 bu arada cold resist var bu ringin. Aşırı iyi. Evet. Şuradaki şeyden geçeceğim. Şurada bir tane bas şey mi var? Aynen. Oo. Arkadaşlar buradaki droplar arttırılmış. Ciddi söylüyorum arttırılmış yani. Ben şaşırdım burada. İkinci rare item'i aldık anasını satayım. Şaka mı bu? Ciddi söylüyorum droplar arttırılmış ya. Bir dakika. Şunlara bir bakalım. Belki iyidir. Bunları giyeriz. Hem bir pot resist yaparız. Arkadaşlar ağır konuşuyorum. Yavaş konuşuyorum. Kusura bakmayın. Pekala. Şunu bir giyelim. Fire var. Physical var. Bunu kenara koy. Eksi 10 Elemental All Damage. Eksi artı 10 Chaos Resist. %15 Physical Damage Rotations artı 45. Yani bu ne demek oluyor birader? Şöyle bir bakalım. Bunu giydiğimiz zaman anladım abi. Hasar artıyor ama diğer her şey azalıyor. G'ye bakalım. Değişen bir şey var mı? O yüzden şu kenarda kalsın. Şuradan bir pasif bulayım da kendime hemen. Bulamıyorum. Hepsini harcamışım. Şaka gibi. Hah, bir tane var. Şurada bir multi shot var. Şunu bir alayım ben. Satarız. Şunu kullanalım. Bak şimdi multi shot'ın hangisini alacağım biliyor musun? Bunu alacağım. Tamam, böyle daha iyi. Bunları atalım. Bunları da satalım. Evet arkadaşlar, tekrar geri gidiyoruz. Şimdi Q skill'imizin hasarı bir tık düştü ama çift atış olacak. Bak şimdi iyi izle. Gördün mü multi shot? Yani şöyle düşün, her birisini aynı şekilde aynı hasarı verecek şekilde atıyor. Book of Shamar. Üçlü oka geçince daha iyi oldu. Wave clear potansiyeli daha da arttı ya. Şöyle düşün bak şimdi ilerlerken tek yerine üçünü birden kesebiliyorum. Verdiğim hasar daha da artıyor. Bir tane daha ayakkabı aldık. Şuradan aşağı doğru iniyorum. Abicim neden bu kadar çok scarp düşüyor? Şaşırtıcı. Evet arkadaşlar, ilerlemeye devam ediyoruz haritada. Ölebilirim, ölmeyebilirim. Yani olabildiğince ilerlemeye çalışıyorum. Önemli olan şu an bu bölümlerde size anlatmaya, size sunduğum şey aslında act görevlerinin nasıl yapıldığıyla ilgili. Act'leri nasıl tamamlarsınız yeni başlayan hem oyuncular için. Eski oyuncular da bilgilerini tazeler. Bilmediğim şeyleri de bize öğretirler. Evet, bir tane chest bulduk burada. Artifact of Orb geldi. Güzel. Şunu al, şunu geç. Oo. Arkadaşlar bir sezon mekaniği daha geldi önüme. Burayı temizlediğimde bir tane chest açılacak. Evet, chest açıldı. Güzel. Şunları aldık. Talismanı geç, bunu geç. Kaç olmuş chest? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. da açtığımız anda şey olacak bu sefer. Arkadaşlar kusura bakmayın, maalesef evde yiyenler olunca ister istemez amcalık yapmamız gerekiyor. Exalted geldi. Exalted beklemiyordum arkadaşlar. Ve neden Exalted atıyorsun sen birader? Yani bu haritada bile Exalted atıyorsa map'leri siz düşünün. Ciddi söylüyorum yani, map'leri siz düşünün. Çünkü ciddi anlamda çok fazla Drop şeyi var, rate var şu an burada. Evet, şu madeni artık tamamlamamız gerekiyor. Öyle hissediyorum. Hadi buradan da güzel bir şey var. Gelmedi. Bizim acilen maden girişini bulmamız lazım. Şuradan devam edelim. Gelin çocuklar, gelin. Hepinize yetecek kadar var. Bir tek bunun atışını hızlandırmam için attack speed alabilirim. Tabi bulabilirsem ya da pasif tree'den attack speed bakarsak attack speed alırız. Evet, madenin girişini bulduk arkadaşlar. Mandu Mine'a giriş yapıyoruz. Evet, biraz şöyle hızlıca şey yapıyoruz. Hızlıca da değil aslında. Ben neden hep sürekli hızlı kelimesini kullanıyorum? Ben zaten yavaş bir oyuncuyum anasını satayım. Niye hızlı kelimesini kullanıyorum? Çok fazla drop alıyor. Abi Exalted aldık demin ya. Var mı daha ötesi? Evet arkadaşlar, devam edelim. Bunlarla uğraşmayacağım dediğim gibi. Tamam, güzel ödüller veriyor da uğraşmaya değmez şu an için. Burada ne yapacağız? Boss bulmamız gerekiyor birader. Maden girişine için ben niye konuşamıyorum? Evet arkadaşlar, kusura kalmayın. Anlatamıyorum. Anlatma özürlü olduk bir anda. Yapacağımız şey basit. Buradaki boss'u bulacağız. Sonrasında tekrar town atacağız. Boss'u kestikten sonra. O yüzden haritanın sol üst tarafını açmaya başladım. Gittiği yere kadar burayı açacağız. Şöyle görün siz de. Sol taraftan yukarı doğru yardırıyoruz. Elimdeki daha iyi birader. Elimdeki daha iyi olduğundan kaynaklı da şu ana kadar şu an için hasarla ilgili bir sıkıntım yok. Yani ileride bir K üstüne çıkacak zaten o hasar. Şuradan yukarı doğru ilerlemeye devam ediyorum. Buradan sola yapacağız. Evet. Şuradan tekrar yukarı. Şuradan şöyle devam ediyoruz. Yaklaştığımızı hissediyorum arkadaşlar. Ama nereye? Burası tamam. Burasını temizlemişiz. Şuradan yukarı açmaya devam edeceğim. Evet, bir level daha aldık. Burada ne vereceğiz? Skill speed, one hit weapon, materials, main falan filan. Skill speed, skill speed, skill speed. Move speed var. Attack speed var. Attack speed varsa buraya dön. Bak burada attack speed var. ACC var. Bunların hepsini alırız. Evet arkadaşlar, boss'un bulunduğu odacığa geldik. İçeri girdik. Burada bir boss'umuz var. Şu arkadaş. Bunu kurtarmamız gerekiyor burada. Bununla bir tık mobil olmamız gerekiyor. Birazdan elini silah alacak, bizi peşleyecek. Şöyle kesmeye devam edelim. Silah bulduğunuz anda kaçın. Bu sayede çünkü tek atma potansiyeli var arkadaşlar. Şöyle yardırmaya devam. Şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Anladıktan sonra atağınızı hiç kesmeyin. Evet, ilk denememizde kestik. Hayırlı olsun. 6. Oo, güzel itemler aldık gene. Şununla burada konuşuyoruz. Ardından town atıyoruz arkadaşlar ve Halini Gates tarafına geçeceğiz. Pekala. Öncelikle şunları bir açmamız gerekiyor. Bununla onun arasında ne fark var? Birisi Energy Shield, birisi Evasion Rating. Peki şöyle bir de bakalım. Bunu giydiğimiz zaman hasarımız artıyor mu ya da azalıyor mu? Artıp azalmıyor. 25 int istiyor. Bu arkadaşımız ne? Shield. Geç. Bunu depoya atalım. Satabiliriz onu belki. Bunları depoya sallıyoruz arkadaşlar. Şuradan şunu bir açalım. Şunun levelini yükseltelim. 6. seviye gen. Şunun seviyesini yükselttik ve hasarımız 160 oldu. Weapon kalitesini arttırıyormuş. Şunu tekrar şuraya koyalım. Ekstra buradan ne yapabiliriz peki Potion'da? Şunu deneyeceğim de. Öteki türlü de 150 veriyor birader. Ama diğer türlü Cold'u kırıyor. Yani bunu giyince Cold ve Fire damage'i kırıyor. Ha, damage'i kırıyormuş anasını satayım. O yüzden giy, boşver. Şunu içeri al. Pekala. Neyimiz var burada? Weapon materyalimiz var. Kalite açıyor. Tamam. Bunun kaliteyi bir yükseltelim biz. Tamam. Güzel. Şimdi arkadaşlar ekstra bir de iki tane yuva açtım buraya. Bu yuvalardan da şey yapacağız. Bir de şuna bir excited atayım. Mana per enemy güzel. Bize ne lazım? Şu critical kalsın. Onun dışında ekstra şeyimiz var mı? Poison damage bulabilirsem eğer onu koyarım. Artı 50 ACC veriyor silahta. Bunu bir takalım. Bu mu bu mu bu mu bu mu? Şunu da tak. Peki bunu açabiliyor muyum diğerini? Bunu açamıyorum. Onu da açamıyoruz. İlle de buluyoruz. Bunların bir şeylerini bir açayım. Tamam, güzel. Her birine bir şey ekleyeceğiz. Ondan sonrasına bir bakalım. Zırhta ne veriyormuş? Critical hit veriyormuş. Şunu bir koy. Yanlış taktık. Sorun değil. Strength koyalım bir tane de. Şimdilik bu kadar yeterli olur herhalde. Bakalım 195'e çıktı. Güzel. Hasarımız artması iyi oldu. Bir bakıma. Bunlar iş yapar ileride. Inscriptions, Physical Damage. Bunda ne var? Stun build up %2. O zaman şunu değiştir. Şunu da değiştir. Silahımız böyle oldu. Hasarımız arttı. Gördün mü? Bak silah şu ikisini değiştirince hasar arttı direkt olarak. Ne ekledi ekstra? %14, %14 ekledi. Güzel. Pekala. Arkadaşlar gereksiz bilgilerle dolu bir şeydi. Şunun fiyatını merak ediyorum açıkçası. Bunların fiyatları idare ederdi. Burada bunlarımız var. Bunları bir ara değerlendireceğiz. Armor kalitesini arttırmak için kullanılan bir şey. Energy Shield, Evasion Rate, Energy Shield. Neyse. Evet arkadaşlar. Şöyle Halani Gates'e bir geçelim. Biz şöyle konuş. Şurada bir ton gereksiz şeyi var. İlk iki adamı tamamladık. Asala'da tamam. Halani Gates bir tık daha uzun bir map buna göre. Yani iki map burada tamamladık. İki map de Halani Gates'te var. Öyle düşünün. Gidelim bakalım. Şimdi burada skill speed var. Burada attack speed var. Ben direkt buradan bunlara rushlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 hepsini alacağım bunların. Şuradan Halani Gates'e geçelim. Buradan ilerliyorsunuz arkadaşlar Halani Gates'e doğru. Buranın kapalı olduğunu söylüyor size. Farklı bir giriş bulmanızı istiyor sizden. Tekrar karnavala geri dönüş yapıyorsunuz. Alternatif bir yol izlemenizi isteyecek sizden. Pekala, karnavala geldik. Rissio'ya doğru ilerliyorsunuz arkadaşlar. Rissio'ya geldin, konuştun. Asala'ya geldin. Bla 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 konuştun. Sonra tekrar Territory Passage dediği yere çekecek sizi. Arkadaşlar bunları ilk iki basit görev. Territory Passage'dan Halani Gates'e geçeceğiz. İlk iki ana görev burası. Bunları yapmamız gerekiyor. Buradan ilerleyeceğiz. Yol bulmamız gerekiyor. Ben soldan geçeceğim. Evet, şöyle yardıralım. Arkadaşlar burada bilmeniz gereken şey, daha doğrusu bulmanız gereken şey, hatta en önemli bulmanız gereken şey, şunu bir yükseltelim. En önemli şey arkadaşlar burada bulacağınız ilk şey merdivenler olacak. Merdivenlerden yukarı çıkmaya özen göstermeniz gerekiyor.
O yüzden haritanın bir kısmına yapıştırırsanız çok rahat bir şekilde bulursunuz. Ya sola ya sağa bir yere yapışın. Merdiven çıkacak bir yer bulun. Şöyle patır patır görüyorsunuz hasarımızın artışıyla beraber nasıl damage veriyoruz. Şöyle düşünün bir de ben normalde multishot kullanıyorum. Multishot'ı kullanmadığım zaman burada hasar iki katına çıkacak. Öyle bir şey var. Evet, ilk merdiveni bulduk. Merdiveni bulduysak yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıktığımız zaman hedefe bir adım daha yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şuradan. Bu sefer sağ tarafa yapışıyorum. Sağ tarafta bir şey yok. Bir şey yoksa soldan devam edin. Evet, buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada bir yol wave tarzı bir şey var. Evet. Arkadaşlar burada bir adet boss'umuz var. Bu boss'u girip keseceğiz. Bu boss Halane Gates'in boss'u değil tabii ki. İster kesin ister kesmeyin. Ha, benim nacizane fikrim her zaman bu tür boss'ları kesmeniz olur. Ekstra ödüller, ekstra droplar için her zaman geçerli. Bir tık mobil olursanız sizin işinize yarar. Evet, kestik. Güzel bir drop alırsak çok sevinirim açıkçası. Güzel. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Legal şartları alalım. Evet arkadaşlar, artık ekstra bir tane daha ödülümüz var. 6. gemimizi açtık. Burada da bunu açacağım ya. Evet. Bunu yükseltelim. Şimdi buradan devam ediyoruz. Burayı kestiğimize göre yukarı çıkmak için soldan yardıracağız. Şöyle yardırıyoruz arkadaşlar. Şuradan da yardıracağız. Şurada bir boss'umuz var. Mini boss olarak tabir ediyorum bunu artık. Şuradan soldan yukarı doğru yardırıyorum. Yukarı geçiş kilidi aramamız gerekiyor. Burada bak bir chest var. Bu chest'i almamız lazım. Neden almamız lazım arkadaşlar? Ekstra içerisinden ödül kazanmak için. Evasion rate'li bir kask geldi. Benim kaskım idare eder. Yukarı çıkış için bir merdiven lazımdı. Bulduk bakın. Evet, burası bir ödül kapısı. Tabii yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Düzeltebilirsiniz. Evet, tamam, doğru yerdeyiz. Şuradan şöyle yardıralım. Evet, bir level daha aldım. Şu skill speed'e yüklensek mi acaba? Neyse, önce attack speed alalım da. Sonrasında skill speed'e de bakarız. Evet, şuradan devam ediyoruz. Burada bir şeyimiz yok. Bunları şöyle bir öldürelim. Haritanın bu kısmından yardırmaya devam ediyorum. Burada bir adet mini chest'imiz var. Belki şey düşer diye düşündük ama gelmedi. Evet, şuradan devam ediyorum arkadaşlar. Şu ikisi birleşecek şimdi. Haritanın tamamını açmak değil asıl amacım. Bir üst kata geçiş yolu bulmak. Lakin istediğim yerde değil tabii ki. Arkadaşlar buralarda ilerlemeye devam ediyorum. Şimdi bir kısmını kesiyoruz, bir kısmını kesmeden ilerlemeye çalışıyorum. Bu sayede en azından çok da şey olmasın diye yani. Zaman kaybı olmasını istemiyorum. Yeterince zaten craft yaparken zaman kaybettik. Burada bir checkpoint lokasyonu varsa burada bir geçiş kapısı vardır. Aklınızda bulunsun. Ya da şöyle bir ödül ver. 6 chest var. Bir de ekstra enerji shield armor var. Güzel. 6. seviye hangisini yükseltelim? Bunun ne işe yaradığını çözemedim ya. He. T'yi açıp Q attığımız zaman hasar katlanıyor. Onu anladım galiba. Sonrasında denerim onu uygulamayı. Bak şimdi T'yi açtım, tamam mı? Sonrasında taramalı tüfek atıyor. Tamam, anladım. Teşekkür ederim. Güzel, güzelmiş. Yani çok iyi oldu bu.
O kadar yeri gezdik. Ha, şurayı açmadık bak. Kesin buradan çıkacak. O kadar yeri gezdik. Önünden geçtiğimiz yeri açmadık. Görüyor musun bak? Merdivenlerden çıkıyoruz şimdi. Evet, bir adet daha şeyimiz çıktı. 6. 5.'yi tamamladık. Artı orgumuz falan her şeyimiz hazır. 6.'sı geldiği zaman bir tur daha şeye gireceğiz. O yere gireceğiz. Bir checkpoint lokasyonu var ve Halani Gates'e girdik arkadaşlar. Evet, şuradan waypoint'i açacağım ve checkpoint lokasyonunu da alacağım. Ve bir tavan atalım. Arkadaşlar yaklaşık bir saati geride bıraktık kaydımızda. O yüzden çok uzatmak istemiyorum. Burada konuşmamız gereken şeyler var zaten. Şu arkadaşlarla konuşacağım. Onun dışında şöyle bir bakalım. Bunları satacağız. Extra Armor artı Energy Shield. Bunu bir açalım bakalım. Zırhımız gayet güzel baktığın zaman. Yani daha iyi. Neyse bunları şey yapalım. Hiç uğraşmaya gerek yok. Şunları bir satalım. Ardından şunları gel patır patır şeye at. Path of Exile 2'nin uygulaması var. Onu açacağım. Şuradaki itemlerin fiyatlarına bir bakalım neler var. Yani en son bu geldi ya. Bakalım nedir fiyatı? Yani ben tahminimce Exalted 1 falandır da bakalım yine her ihtimale karşı. Açılmasını bekliyorum şu anda uygulamanın. Tamam, açıldı. Evet. 2, 2, 2, 4, 1 Divine falan ediyor şu anda. %90 desek, search desek, 1 Chaos, 1 Exalted var. Tamam. Yani şurada 1, 2, 3 tane 1 Exalted'lık var. Özellikle şunun fiyatının daha fazla olduğunu düşünüyorum. No resource diyor. %90 desek yok mu? Şunları tek tek çıkartsak. Şaka mı bu? 33 Divine, 50 Divine ve 50, 70 Divine olarak gözüküyor şu item. Neyse. Çok konuşmaya gerek yok. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şeyimiz var. Şöyle göstereyim sizlere. Desert Map'e geldiğimiz zaman. Şimdi daha açılmadı evreler. Açıldığı zaman bize ekstradan şurada bir adet Balbala item verecek. Bu itemde şey yapmamız gerekiyor. Bulmamız gerekiyor. Kapıyı bulmamız gerekiyor yani. Burayı tamamlamak için. Neyse. O item bizi güçlendirecek arkadaşlar. Kısacası olay bu. O yüzden şimdi depoya koyalım. Ha, Asala'ya vereceğiz. Tamam. Neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve kalın sağlıcakla. Görüşürüz dostlar.